Bir Gece Masalı 34. Bölüm Analizi. Ana olaylar ve hikaye akışı. 34. bölümde Canfeza'nın hamilelik haberini alması ve Asaf'la ilgili sarsıcı bir gerçeği öğrenmesiyle başlayan duygusal yoğunluğun devamı niteliğindedir. Bu bölümde Canfeza, öğrendiği sırların ağırlığı altında ezilmeye devam ederken Mahir'le işbirliği yapmaya karar verir. Bu işbirliği, özellikle Raşit'in karanlık ilişkilerini ortaya çıkarmak için atılmış stratejik bir adımdır. Canfeza'nın bu hamlesi, onun pasif bir karakterden daha aktif ve kararlı bir figüre dönüştüğünü gösteriyor. Ancak bu işbirliği, aynı zamanda Mahir ve Canfeza arasındaki ilişkinin yeni bir boyuta evrilmesine de zemin hazırlıyor. Ferman'ın efsaneyle gizli nikah kıyma kararı ise bölümün diğer önemli gelişmesidir. Mahir'in evinde düzenlenen bekarlığa veda partisi, bu nikahın hazırlık aşaması olarak dikkat çeker. Ancak Ferman'ın ayarının kaçması olarak belirtilen bir durum, bu kutlamanın beklenmedik bir şekilde dramatik bir hal alabileceğini işaret ediyor. Bu olay, Ferman'ın duygusal dengesizliklerini ve kontrolsüz davranışlarını bir kez daha gözler önüne seriyor. Afet cephesinde ise Fatma'dan kurtulmanın getirdiği rahatlama dikkat çekiyor. Afet'in bu rahatlığı, onun daha cesur ve riskli adımlar atmasına yol açabilir. Ancak bu durum aynı zamanda yeni düşmanlıklar doğurabilir. Afet'in hikayesi dizideki güç dengelerinin ne kadar kırılgan olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Canfeza, hamilelik haberi, Canfeza'nın hem duygusal hem de fiziksel olarak yeni bir sorumlulukla yüzleşmesini sağlıyor. Raşit'in karanlık yüzünü öğrenmesi onu daha proaktif bir konuma iterken Mahir ile işbirliği yapma kararı onun kendi gücünü ve iradesini yeniden keşfetmesine olanak tanıyor. Ancak bu süreçte Canfeza'nın duygusal çalkantıları onun karar alma süreçlerini etkileyebilir. Mahir, Canfeza'ya destek olmaya devam ederken aynı zamanda kendi planlarını da devreye sokuyor. Raşit'e karşı bir hamle yapma niyeti, Mahir'in hem koruyucu hem de stratejik yönünü ortaya koyuyor. Mahir'in Canfeza'ya büyük hediyesi olarak bahsedilen şey, muhtemelen duygusal bir destekten ziyade Raşit'in zayıf noktalarını ortaya çıkaracak somut bir adım olabilir. Ferman. Ferman'ın gizli nikah kararı, onun duygusal karmaşasının bir yansıması. Efsane ile ilişkisi, Ferman'ın hem bir sığınak arayışını hem de kontrolsüz doğasını gösteriyor. Bekarlığa Veda Partisi'ndeki olası taşkınlık, Ferman'ın içsel çatışmalarının dışa vurumu olarak yorumlanabilir. Fatma'dan kurtulmuş olmanın getirdiği özgüven, Afet'i daha tehlikeli bir konuma getirebilir. Ancak bu rahatlama onun yeni tehditlerle karşılaşma olasılığını artırıyor.
Afet'in hikayesi, intikam ve güç arzusunun birleştiği bir çizgide ilerliyor. Temalar ve atmosfer. Bölüm, aşk, sırlar ve yüzleşmelerle dolu bir atmosfer sunuyor. Canfeza'nın hamileliği, diziye yeni bir umut ve aynı zamanda kırılganlık katarken Raşit'in karanlık ilişkileri hikayeye gerilim unsuru ekliyor. Ferman ve Efsane'nin nikah hazırlıkları romantizm ve kaosun bir arada olduğu bir alt hikaye oluşturuyor. Afet'in rahatlığı ise bu rahatlığın geçici olabileceğine dair bir önsezi yaratıyor. Genel değerlendirme. Bir Gece Masalı'nın 34. bölümü, karakterler arasındaki ilişkilerin derinleştiği ve hikayenin daha karmaşık bir hal aldığı bir bölüm olarak öne çıkıyor. Canfeza'nın dönüşümü, dizinin ana karakterlerinden biri olarak onun hikayeye yön verme potansiyelini artırıyor. Ancak Ferman'ın öngörülemez davranışları ve Afet'in yeni hamleleri hikayenin dengesini sürekli olarak tehdit ediyor. Bölüm, izleyiciyi hem duygusal hem de gerilim dolu anlarla ekran başına kilitleyecek bir yapıda görünüyor.